Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde 509. sayfadayız. Bu sayfa Muhammed suresinin 30. ayeti kerimesiyle başlıyor. وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ. وَلَوْ نَشَاءُ eğer dileseydik, لَأَرَيْنَاكَهُمْ elbette onları sana gösterirdik. فَلَعَرَفْتَهُمْ sen de kesinlikle onları tanırdın. Bisimahum simalarından. Ve lete'arifennehum mutlaka sen onları tanırsın. Fi lahnil kavli konuşma tarzlarından da. Buradaki lahn üslup, tarz anlamında. Vallahu Allah ya'lemu biliyor. E'malekum amellerinizi biliyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. 31. ayet-i kerime وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ muhakkak sizi deneyeceğiz, imtihan edeceğiz. Hatta kadar, ne'aleme belirleyinceye kadar, el mücahidine mücahit olanlarla, minkum sizden, ve sabirine sabredenleri, ve nebluve açığa çıkarıncaya kadar, ehbarakum haberlerinizi de açığa çıkarıncaya kadar sizi imtihan edeceğiz.
İnnellezîne keferû ve saddû an sebîlillâhi ve şâqqur rasûle min ba'di mâ tebeyyene lehumul hudâ len yedurrullâhe şey'en ve seyuhbitu a'mâlehum.
32. ayet-i kerime inne kuşkusuz ellezîne keferu inkar edenler ve saddu ve alıkoyanlar, an sebilillahi Allah yolundan alıkoyanlar, ve şâkku ve karşı gelenler, er-rasule peygambere, min ba'di sonra, ma tebeyyene belli olduktan sonra, lehum kendilerine, el hüda hidayet doğru yol belli olduktan sonra karşı gelenler, len yadurru asla zarar veremezler. Allah'a şey'en hiçbir şeyle veya hiçbir zarar veremezler. Ve seyuhbitu Allah boşa çıkaracaktır. E'malehum onların amellerini.
Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve la tubtilu a'malekum. 33. ayet-i kerime ya eyyühe ey ellezine amenu iman edenler ati'u itaat edin Allah'a ve ati'u ve itaat edin er-rasule peygambere ve la tubtilu boşa çıkarmayın, iptal etmeyin e'malekum kendi amellerinizi.
İnnellezîne keferû ve saddû an sebîlillâhi thumme mâtû ve hum kuffârun felen yagfirallâhu lehum.
34. ayet-i kerime inne şüphesiz ellezîne keferu inkar edip ve saddu alıkoyanlar an sebilillahi Allah yolundan alıkoyanlar thumme sonra matu ölenler ve hum küffarun kafir bir halde ölenler felen yağfira işte asla bağışlamaz Allahu Allah lehum onları asla bağışlamaz.
فَلَا تَهِنُوا وَتَدْعُوا إِلَى السَّلْمِ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ وَاللّٰهُ مَعَكُمْ وَلَنْ يَتِرَكُمْ أَعْمَالَكُمْ.
35. فَلَا تَهِنُوا gevşemeyin ve ted'u ve çağırmayın ile selmi barışa ve entum siz el-e'alevne üstün durumda iken siz barışa çağırmayın. Vallahu Allah me'akum sizinle beraberdir. Ve len yetirakum asla size eksiltmez. E'malekum amellerinizi.
İnnemel hayâtud dünya la'ibun ve lehvun ve in tu'minû ve tettekû yu'tikum ucûrakum ve lâ yes'elkum emvâlekum.
36. İnnemâ sadece el hayatü dünya dünya hayatı la'ibun bir oyundur ve lehvun ve bir eğlencedir. Ve in eğer tu'minu iman eder ve tetteku ve takvalı olursanız yu'tikum o size verir ucurakum ecirlerinizi mükafatınızı verir. Ve la yes'elkum ve sizden istemez emvalekum mallarınızı da istemez.
İn yes'elkumuha feyuhfikum tebhalu ve yuhric adgânekum.
37. İn eğer yes'elkumuha onları yani malınızın hepsini sizden isterse feyuhfikum ve size üsteleseydi yani zorlasaydı tebhalu cimrilik yaparsınız ve yuhric ortaya çıkarıverir edgânekum kinlerinizi ortaya çıkarıverir.
Ha entum haulâi Tud'auna litunfiqu fi sabilillah. فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ.
38. ayet-i kerimenin ilk kısmı ha entum işte sizler, ha ulai öylesi kimselersiniz ki tud'avne çağrılıyorsunuz da litunfiku infak etmeye fi sebilillah Allah yolunda feminkum içinizden men kimi yebhalu cimri davranıyor. Ve men kim yebhal cimrilik ederse fe innema ancak yebhalu cimrilik eder an nefsihi kendi nefsine.
Vallahul ganiyyu ve entumul fuqara ve in tetevellev yestebdil kavmen gayrakum thumme la yekunu emsalakum.
38. ayet-i kerimenin devamı. Vallahu Allah el ganiyyu ganidir, zengindir ve entum siz ise el fukara'u fukarasınız, fakir kimselersiniz. Ve in eğer tetevellev yüz çevirirseniz yestebdil yerinize getirir de kavmen bir kavmi gayrakum sizden başka bir kavmi thumme sonra la yekunu onlar olmazlar emsalekum sizin gibi de olmazlar. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.